Taklatan altı 6x6.
İyi, tamam.
LSPD konuşuyor. Arası açık, kontağı kapat.
Abi tekerlek alıp kaçsak mı ya?
Duydu.
Bırak. Abi alayım teker.
Devam edin ya. Tam kovalamaya meyilli değil.
Otoban, sol otoban.
Birisi en öne geçsin.
Daha çıkmadık mı?
Çıkarsak gelemez.
Bizim benzinimiz az.
Bizim benzinimiz de %25-30.
Bizimki %5.
Şu bir önümüzdeki köprü var ya. O köprünün üstüne çıkacağız. Oradan arabadan ineceğiz.
Yani 10 için
Craft köprüsü mü abi?
Şöyle yapalım. 6x6 önden git. Biz cruiser'larla arkadan oyalayalım. Sonra daha çıkalım zaten.
Tamam.
Siz gidin benzin doldurun.
Gelirse koyacağım.
Eğir.
Eğir
Eğir geldi.
Eğir geldi.
Aa, gözler gitti
Biraz hızlan. Cruiser biraz hızlan. Gelirse bana önünü kıracağım.
Eğir nerede ben Eğir'i? Ha tamam gördüm.
Bence öyle yapalım. Bekle biraz.
Abi şunu tutmasın ya, ne olur ya.
Biz kırmızıyız.
Ne yapayım?
Kırmızıyız benzin olarak.
Gözler çok kötü.
Benim de çok kötü.
Benziyor yakıt durumunuz ne?
Bizim yakıt bitmek üzere. Yani araba
Abi alalım mı tekerini arkadakini?
Cruiser'ın mı yakıtı bitmek üzere 6x6?
6x6'nın ama köprüye yetişirim ben. Köprünün üstüne çıkıp arabadan ineceğim.
Craft köprüsü beyler.
Köprüsü değil mi?
Craft köprüsü.
Aynen aynen.
Okey geliyoruz.
Tamam arkadaşlar.
Craft köprüsüyle çatışıyor muyuz? Ne yapıyoruz?
Telsizde bir sakinlik.
İnelim abi.
Yani bizim de benzinimiz %20 falan.
Araç mı tekliyor?
Soru geliyor arkamızda şu an köprünün oradayız.
Az daha yavaşlayalım.
İnin araçlardan. Tekerleğini alacağız. Gel bize.
Geliyorum, hazır mısınız? Geliyoruz. Geldik.
Gelmiyor.
Baba sıkmayın, sıkmayın adama sıkmayın.
Araçta değiliz. Niye sıkmayalım adama?
Tekerini alın.
Yaptığın neyse ya. Biz çok sıkıntıya gireceğiz.
Ya bir şey diyeceğim. Niye erkenden sıktınız amına koyayım ya?
Niye sıktınız ki harbiden? Bilsin.
Kanka neyin sıkıntısına girdik acaba?
Abi tam neyin sıkıntısı?
Neyse.
Sıkıyorlar.
Sıkıyorlar.
Biri sağa geçiyor.
Mermi gitmiyor mermi. Eğri ateş edebiliriz yakın.
Eğir bakıyor.
Şu bölgeden çıkalım mı patron?
Olur olur olur.
Birbirinize yakın durmayın.
Okey, cruiser'lara binelim çıkalım. Zaten mermileri gelmiyor gitmiyor.
Lan ne oluyor?
Uzaklaş uzaklaş uzaklaş.
Bu eğer işi acayip göz.
Binin abi, binin abi cruiser'a.
İki birim daha geldi.
Doldular doldular.
Nasıl bineceğiz?
Binin bu bölgeden çıkalım.
Öndeki cruiser boş.
6x6'yı da alın. Bu arada
6x6'nın şeyi yok.
İki kişi daha
Kucaklaşın abi, kucaklaşın, kucaklaşın. Dedim kucaklaşın oradaki.
Alın biri kucağa alsın.
Aldım aldım.
Ben de
Tam diğer taraftan biniyorum. Bir saniye.
Hadi lan hadi lan hadi lan.
Hadi.
Bir arabaya bineceğiz hadi lan.
Abi binemiyorum.
Arka koltuk beni de al.
6x6 niye oturuyor?
Biri aldı.
6x6'nın benzini yok arkadaşlar.
Doğa baba.
Devam.
Sen neden böyle bir şey yapıyorsun? Ya aman. Ne sorgulayacağım ya işim gücüm.
Nereye geçelim? Aa, tekerimiz? Ne? PD pusu?
Yok lan.
Yellow Jack'e mi gitsek?
Abi tekerimiz inin inin tekerimiz yok.
İndir, İndir, beni de sal, beni de sal. Ortak depoya, ortak depoya.
Arkadaşlar şu binaya
İçeriye giriyorum. Biri daha gelsin içeriye.
Gelin gelin gelin.
Arkaya girdik. Air çok tepede.
İçerideyim Sansuf'un.
Arkadaşlar buraya kimse sokmayın,
Etrafı alalım, etrafı alalım, etrafa açılalım arkadaşlar böyle.
Evet evet, içine girmeyin, haklı. Lastiğini aldım.
Evet evet lastiğini. Sıkışacağız bakın.
Burada çok kalabalığız. Dalmamız lazım bak.
Aynı yerde kalmayın.
Duvardan atlayabilirler.
Arkaya ben bakıyorum.
Kim o koşan bizden sol tarafa
Benim, benim, benim.
Benim.
Yola açılan benim.
Diğer tarafı da açılan benim. Sağ tarafı.
PD çölde. Karşıda. Girdi buraya.
Görüşümde.
Çatıya çıkayım ben. Çatıya çıkıyorum.
Karşıda adam. Çoğu karşıda adam. Çoğu karşıda adam, haberiniz olsun.
Revolver, revolver.
Sansof'tan yoldan ilerliyoruz iki kişi olarak.
Ya mermi gitmez buradan oraya.
Çatı çok riskli, indim ben.
Tek tek kuşatmayalım arkadaşlar. Çok
Araçlara döndüler.
Tek tek sağ taraftan sol taraftan koşmayalım. Çok açığız. Direkt düşeriz.
Şu an dağlara çıktılar.
Yola dönüyor biri.
Burasının oradaki kim bizden mi? Sağdan bir araba geliyor.
Ana yoldan geliyor biri.
O patlatma istedim.
Polis biz buraya patlatırsa daha sıkıntı.
Önümde iki tane polis aracı var.
Patlayacak o, patlayacak, gitme.
Uzaklaşın, patlayacak. Arkadaşlar uzun süre burada kalacağız, merminizi bitirmeyin ha.
Aynen.
Etrafa dikkat. Bunlar değişik değişik şey yapıyor. Sarabilir etrafı.
Büyük ihtimalle öyle olacak ya.
Şu pankarta çıkabilen var mı? Oradan yukarıdan güzel bir açı bulabilir.
Bir şey diyeceğim. Patron, hep beraber ortadan toplanıp bir tarafa doğru koşalım mı?
Ne tarafa doğru koşacağız ki? Adamların olduğu noktayı almamız lazım. Biz burada çok...
Sol taraftaki antende iki kişi varmış galiba o tarafı.
Ama arkadan da yiyebiliriz orada. Sol tarafta
Bizim şu an yapmamız gereken şey
bana yardım lazım.
One down.
Neredesiniz arkadaşlar? Yardım istiyorum.
Siz niye açıldınız?
Two down.
Patron, bence biz ateşkes vermeliyiz, onlar bize gelmeli. Çoğu kişinin menzili yetmiyor, boşuna sıkıyoruz.
Şu an çıkacak aracımız yok, kaldık burada mecbur kadın çıkmamız lazım.
Önlerindeyim, yakın temastayım. İki düşürdüm.
Çıkabilen varsa biri vurabilir mi aslında?
Arka antenlerimiz dolu. Antene Yeter beyler, haberiniz olsun.
İki polisin ortasındayım.
Bir kişi var en az. Bu teğmen var.
Bir tane daha düştü.
Baba nerede?
Sol araba, sol tarafta durumda, sol taraf bizim arabaların bıraktığımız nokta. Ora ne durumda?
Eli alçaldı,
Oraya rastlıyor, niye?
Bir tane daha düştü. Dört düşürdüm beyler burada.
Neredesin?
Yolun diğer tarafında su pick-up'ların dördünü de düşürdüm. Karşımda 3 polis var, geliyorlar.
Geçelim mi oraya?
Tepe var, tepe var, tepe var, tepe var. Bak karşı dağ var, karşı dağ. Tepe 1 var, çanak var.
O tepedekiler bizden biri mi şu an koşan?
Mı?
Bana doğru rushlıyor.
Geliyorum ya.
Şu
otoyolda koşan kim? Otoyoldakileri mi temizledin?
Yola çıkacak şu an. Bak PD'ler yola çıkacak.
Gördüm, yola çıkıyorlar. Eli çok alçakta.
Çanakta hala
Eli'yi denemeniz gerekiyor. Çok alçak.
Elinden de eliyi bir göster.
Bir tane daha düştü.
Çok iyisin.
Ne taraf? Sağ taraftaki yola mı rushladınız?
Bu iki kişi siz misiniz tepedeki?
Tepede değiliz. İki tane polis arabasının yanındayız. Yolun sağ tarafında mı?
Önüne baktın mı sol taraf galiba.
Anlaşıldı. Dağın orası.
Çanağa çıkmaya çalışıyor.
Önümde 3 PD var.
Aynen abi. Bak şu an bakıyorsunuz buraya doğru galiba. Yok,
Polis arabalarına doğru iki kişi koşuyor, haberiniz olsun uzaktan ha.
Ne tarafta?
Sol tarafta adam var.
Arabalar oraya
3 PD var önümde.
Polis arabaları
Bu sağdaki
Şu an Karşımızda var.
Elim ayağım titriyor lan.
Onlar sıkıyor.
Sağdaki hurdalığa koşalım mı biz?
Polis arabaları oraya geçelim. Polis arabaları.
Biz sağ taraftaki
Ben karşıla koşuyorum. Arkadan gelecek polis var bak, dikkatli olun. Çanağın orada polis var.
Taşa çıkan bizden mi?
Bir araba
Benim.
Tepeye çıkan.
Tamam bizden. Çok açık.
Beyler çanakta hala bir PD var, arkamızdan gelecek haberiniz olsun.
Evet, arkadan geliyor.
Abi polis arabaları alamıyoruz mu?
Bir tane daha düştü. 6 PD düştü.
Arkadan PD sesi duyuyorum.
Ben de korna bastı.
Arkamıza geldi, arkamızda.
Ay yiyorum, yiyorum.
2 PD kaldı orada. 2 tane kaldı.
Arka var, arka var, arka
Arkada geldi, gördüm. Araçlara koştu bir PD.
Arkada araç
Arkadan PD arabası geçti.
Takla attı.
Tekerini al.
Ne yaptın lan?
Düştü o da.
6 vurdum valla.
Daha koşuyorlar, daha koşuyor.
Eğire belki atış yapabilirsiniz.
Eğre deniyorum da gitmiyor.
Tepeye koştular, tepeye kaçıyorlar.
İstiyorsanız tepeye biz de basalım.
Burada, burada, burada araç dibi.
Diğer yerel veriyor musun? Diğer yerler gelsin mi?
Ver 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 yerel.
Adamları bekletmeyin baba, verin yerini.
Çok gitme bak, çok gitme, bekle geliyoruz.
7 düştü.
Düştü o da.
Araçlı bize düştü.
Zırh var mı?
Çanaktan geleni düşürdünüz mü?
Eğir çok alacak, eğir çok
Zırh var mı fazladan?
Düşen herkese yere.
Zırh var mı fazladan bir tane? Tepedeler bak.
Verdim. Çanaktan gelen düştü mü?
Yerel iznini verin direkt abi.
Yerel izinleri verin. Düşen herkese yerel iznini verin.
Aynen aynen, bekletmeyin.
Ben şu an kimseye göre.
Çana tepeye push atalım mı ya hep beraber?
Ya benim kulak gitti ya.
Patron.
La ben kime vurdum burada amına, bir polis gitti o.
Daha karşı açık değil, bilginiz arkadaş.
Dağın arkasına kaçtılar büyük ihtimal.
Patron, Tepeye doğru koşalım mı?
Daha karşı, dağa doğru gidiyoruz şu an gel.
Daha basın, daha basın. Ön tarafımızdalar. Aynı o pikabın olduğu taraf 3 kişi çıktı.
Anlaşıldı. En önde ben çıkıyorum.
Ayrılmayalım. Bekle gelelim, bekle gelelim.
Önümde kaçmaya devam ediyorlar. Görüşümde.
Tamam, yavaşla.
Önün ne taraf?
Evin arkasına doğru yol devam ediyor ya dağdan. Oradan devam. Dümdüz.
Hala kaçıyorlar, dümdüz koşuyorlar.
Ha, evet gördüm. SV'de. 3 kişi koş.
Nasıl kaçıyorlar? Vay.
Evin sağına dikkat etsenize.
Sağlı sollu açalım. Sağlı sollu.
Devam ediyorlar. Devam ediyorlar, dümdüz devam ediyorlar.
Sol yoldan açılıyorum.
Devam ediyorlar. Dümdüz devam ediyorlar.
Şuradan araçlar çağırın. Sol taraftaki yolu insin, iki kişi araba çağırsın. 4 kişilik arabalara olmadı geçelim.
Abi araba çağırmayın.
Bence.
Araba çağırmayın.
Eğri görüyorken çağırmayın. Eğrisi görüyorken çağırmayın.
Kaçıyorlar hala.
Oo,
At çiftliğine kadar koşarız, sıkıntı yok.
Galiba.
Geldik zaten.
Air'in durum bayağı iyi ya. Air hiç ateş almadı. Biz
Boş ver Air'i. Air'i düşürmeye çalışma.
En az 10 mermi isabet ettirdim. Ama gövdesini ettirdiğim için bir şey olmuyor.
Neredeler şu an? Yol tarafından devam ediyorum.
Hayır, ön taraf, yol tarafı değil, dağ taraf. Dağ tarafından devam ediyorlar sol
Dağdan koşuyorlar düz.
Evet evet. Ne ciğermiş kardeşim ya.
Air alçalıyor. Bunları mı alacak Air?
Galiba.
Evet.
Air bunları alacak.
Eğire vurun. Eğire vurun.
Bununla Air alacak bunları. Sıkın.
Yetiş yetiş.
Koş koş koş.
Koş koş koş.
Bombadan vururuz o.
Fırlasın adamlara ya.
Eğer sürücüyü düşürürseniz çok iyi.
Eğir indi, eğir indi.
Kalkmadan vurabildiğinizi vurun.
Koşuyorum hala.
Diyorlar.
Eğire, eğire atış.
Direkt pervane.
Bir düştü.
Ha düştü. Niye öyle?
Tamam o şeyde
Çok kaçamaz gibi. Geri dönüyor, geri dönüyor. Düşen oldu, dikkatli olun. Birisi olabilir.
Tamam sıkıntı yok, o düştü büyük ihtimal buradaki. Tamam sıkmayın buna. Buna sıkmayın.
Düştü o, düştü.
Hareket ediyor, hareket ediyor, baygın. Alın onu, alın onu. Yerde bir tane baygın yatan var.